Suğra. Bu Küçük Asya. Tu'rafu Asya es-Suğra eyda bil ismil Anadolu. Aynı zamanda yani nasıl Küçük Asya olarak tanınıyorsa aynı zaman Anadolu ismiyle tanınıyor. Ve tümesselu fi el-asr hali el-kısm el-Asyavi et-tabi' li Türkiye. Ve tümesselu temsil ediyor fil asr hali şimdiki dönem, şimdiki zaman, evet, el-kısm el-Asyavi Asya bölümü et-tabi' li Türkiye, Türkiye'ye bağlı olarak, evet, e, yani o temsil ediyor. Yani mesela Küçük Asya, Küçük Asya'yı e, mesela Türkiye'ye tabi olan, Türkiye'ye bağlı olan şimdiki kısmı temsil ediyor. O Küçük Asya'dır. Ve ye temteliku mevki'a mümeyyizen, o böyle e, seçkin bir konuma sahiptir. Yüşekkilu merkezul vusuli beyne karatey Avrupa ve Asya. Teşkil ediyor merkezul vusuli beyne karatey Avrupa ve Asya. Asya ve Avrupa kıta, iki, iki kıtayı birbirine bağlayan bir merkezi teşkil ediyor. Ve edda zalike ila en tekune et-tariq ellezî mehede لغزو وهجرة الكثير من الناس والشعوب إلى القارات المتنوعة. Ve edda yani böyle sirayet ediyor, sebep veriyor. Zalike bu işte iki kıtayı birbirine bağlayan ya, bağlanması neden oluyor? İle en tekune et-tariq bu yol oluyor. Ellezî mehhede li gazvi ve hicretil kesir minen nasi. İnsanların ve şuubi ilel kârâti el mütenevvi'a. Değişik kıtalar, kıtalara halklar ve insanların çoğu göç ve e, savaşa, savaşı e, kolaylaştıran bir yol oluyor. Değil mi?
Evet.
Evet, yani bir eksik varsa tamamlayabiliriz.
Yok, estağfurullah.
Heh. وتشترك آسيا الصغرى بحدود الشمالية مع البحر الأسود. Evet. وتشترك آسيا الصغرى Küçük Asya yani böyle iştirak ediyor. Bir hududin şemaliye bu kuzey e, sınırıyla iştirak ediyor. Ma'al bahr el-esved. Yani bu e, e, Karadeniz Karadeniz sınırıyla iştirak ediyor. Yani onun sınırı bu Küçük Asya sınırı nereye e, e, komşudur? Bu Karadeniz'e. Yani onun e, kuzey e, sınırı Karadeniz'e düşüyor. Ve yehudduha minel ciheti el cenubiye el bahrul abyad. Ve yehudduha sınırlandırıyor onu böyle sınır olarak e, şey oluyor. E, minel cihetel cenubiye güneyinde el bahrul abyad Akdeniz. El mutavassit. Orta Akdeniz. Yani Orta Akdeniz e, güney cephesi e, bu Küçük Asya'nın sınırı oluyor. Sınırlandırıyor onu yani. Evet.
Ve leha hududun garbiyetun ma'a bahri İce. Yani Ege. Ve leha hududun garbiyetun. Onun batı e, sınırları da vardır. Ma'a bahri İce. Yani Ege deniziyle de e, batı sınıra sahiptir. Evet. Ve tehudduha el Kavkaz. Ve tehuddu el Kavkaz.
Kalkmıyor mu o diğer imleç?
Evet. Kalkıyor.
Bir o imleç kalkmıyor mu o siyah imleç?
Kalkıyor. Kalkıyor.
Heh.
Nereye gitti?
Tamam, kalk kalk.
Dur. Hı. Evet. Şimdi ve tehudduha el Kavkaz. Bu Kafkas sınırları onu sınırlandırıyor. Minel cihet şemaliye şerkiye. Yani doğu doğu kuzey cephesinin sınırı da e, Kafkas'tır. Kafkas'tır. Ve teşteriku bi hududin cenubiye şerkiye ma'a aradi Suriye el kubra. Ve teşteriku gene yani böyle ortaktırlar. Bi hududin cenubiye şerkiye ma'a aradi Suriye el kubra. Yani büyük Suriye toprakları toprakları e, böyle doğu güney sınırıyla ortaktırlar. Ortaktırlar. Yani bu e, Küçük Asya ve Büyük Suriye toprakları e, doğu güney sınırında e, ortaktırlar. Teşteriku. Evet. Ama yani teşteriku ma'a aradi Suriye el kubra. Ortaktır. Neyle ortaktır? Suriye. Yani Büyük Suriye toprağıyla. Bu ma'a teşterikuya bağlıdır. Ha. Bu zarf yani car mecrur. Ama min cihet şerkiye fetehudduha el hadbe el İraniye vel Kavkaz. Ama min cihet şerkiye doğu doğu tarafı fetehudduha yani onu e, sınırlandırıyor. Onun sınırıdır. E, el hadbetu el İraniye vel Kavkaz. Kafkas ve İran'ın e, <clears throat> ha, Plato Plato nedir?
Plato. Plato, Plato. Hadbe. Yüksek tepe.
Ha, tepeleri. Ha, yani bu İran'ın İran'ın tepeleri ve Kafkas e, sınırları güneyinde de güney e, cephesinde de bu e, Küçük Asya e, dediğimiz e, şey e, onun doğu cephesi e, Kafkas ve İran'ın e, tepeleri sınırlandırıyor. On, onların sınırıdır. Bu onun sınırıdır. <clears throat> Tarihu Asya Suğra. Küçük Asya tarihi. İnne akrabe delilin ala vücudi sukkani fi mantıkati Asya Suğra yaudu ila aileti minel usretil akademiye. İnne akrabu delilin ala vücudi sukkani. Yani en yakın delil ki ala vücudi sukkani fi mantıkati Asya Suğra. Yani Küçük Asya'nın Küçük Asya'da Asya bölgesinde sakinlerin bulmasının en yakın delili nedir? Yaudu buraya dönüyor. İnne akrabe delilin yaudu. Evet. Yaudu e, bu yaudu innenin haberidir Mehmet Şah Hocam.
İnne akrabe delilin alel vücudi sukkani fi mantikati Asya Suğra ya'ud.
Hmm. Evet.
Dönüyor. İla ailetin minel üsretil akademiye. Bu akademik bir aile e, mensuplarına dönüyor. Yani
Akadi, Akat. Akatlar bir halktır abi.
ak, a, pardon, aka, akadiyet, ha, akadiyet.
Akad.
Akadiyet bir, bir, bir ailedir değil mi? Bir halktır. Yani orada onlar e, onlar yaşamışlardır.
Evet, Akatlar.
Bu e, bu Asya bölgesinde değil mi?
Ez haberim tamam.
Evet. Ve kad urifet Asya Suğra fi zalikel vakt bi ismi ardi Hati. Hati. Yani şimdiki Hatay, Hatay mı değil mi? Hatay. Hatay toprağıyla tanınıyor. Şimdiki Küçük Asya olarak Hatay olarak tanınıyor. Ve âşe fiyâ el haysiyûne ellezîne atlakû aleyhâ ismi Esve. İsmün Esve. Asva. Asva mı? Asva'dır sanki değil mi? Ha. Ve âşe fiyâ el haysiyûne. Orada Haysiyu o da bir halktır. Vallahi alem orada yaşıyor. Ellezîne atlakû aleyhâ. Onlara yani atlaka aleyh onları adlandırılıyor. Hangi? İsmu A, A, Asva. Asva. Onların adı Asva'dır. O, o halk, halk. Oradaki yaşayan insanların adı Asva'dır.
Hmm.
Ve istuhdim hâzel ismu lil işareti ila aradi el mümteddeti mined devleta et-tabi'ati li nehri Kayster. Kayster. Ka Kayser mi? Kayser diyor. Hmm. Ve istuhdim hâzel ismu, bu ad kullanılıyor lil işareti. Ne için? Yani bir yere işaret, bir şey işarettir. İlel aradil mümteddeti. Tamam mı? İlel aradi el mümteddeti. Yani böyle uzanan bir toprağa işaret ediyor. Mine devleta. <laughs> İki devlet.
Yok. Minel del min delta. Minel delta.
Ha, doğrudur. İlel aradi el mümteddeti min delta. Delta nedir delta?
Delta yani iki ırmağın bir ırmağın kolları ayrılarak denize şey yaptığı yer var ya, delta böyle.
Delta diyorlar.
Değil mi? Hmm. El mümteddeti min delta. Deltadan uzanan toprak. Et tabiati lineri Kayster. Kayster deresine tabi olan delta, deltadan uzanan toprağı işaret ediyor. İnde e, Lidya. Bu Lidya'nın yanında. Lidya'da e, eski bir devlet tabi.
Eski devlettir.
Velakin sar hazal ismu yutlaku ala cemii aradil mantikati. Fakat bu ad tüm o toprakların e, o, o, o e, yani bölge topraklarının hepsi adı olarak veriliyor.
Et-tabi'ati li Asya Suğra, bu küçük Asya'ya e, bağlı olarak. Kema yu'addu lafzu asva, asva aynı zaman kullanılıyor. Vel aslu lagaviyyu el müntemi ilel asril beranzevi. Ha, aynı zaman kema yu'addu sayılıyor. Lafzu asva, asva e, şey sayılıyor. Huvel aslu lagaviyyu. Yani böyle e, yani e, el lagaviyyu el müntema ilel asr baranzevi. Bu Baranza e, dönemine, asrın asrına mensup, yani böyle terimsel terimsel bir köke sahiptir.
Bronz.
Evet. Li ismi Asya, bak el baranzavi li ismi Asya. Kema yutlaku, bak kema yu'addu lafzu asva huvel aslu lagavi el muntema ila asl benzavi li ismi Asya. Yani bu Asya e, adı oradan geliyor. Sümme atlaka aleyha ar-Romanu lahikan ismil Anadolu. Sonra Romalılar bu bölgeye Anadolu adı vermişlerdir. Ve ma'nahu, ma'nahu o bu şeyin manası nedir? Anadolu. Eşşemsül müşrika, parlayan güneş. Ama ismu Asya Suğra, ama Asya, e, küçük Asya'nın adı fakat üştukkat minel lafzati el Yunaniyeti, ha, bu Yunanca bir kelimeden türetilmiştir. Meykra Asya. Meykra Asya. Bu Meykra Asya'da yani e, suğra demektir. Küçük suğra demektir. Ey a bak mik mikra.
Mikro evet. İngilizce mikro.
Mikra ey Asya sagire. Yani küçük Asya. Demek ki mikra e, sagir demektir. Össiset abra tarihi fi aradi Asya es-suğra el adid min el müdün vel memalik. Bu yani diyor Küçük Asya topraklarından tarih boyunca inşa edilmiş bir sürü bir sürü yani şehirler ve memalik de yani böyle e, medeniyetler sanki. Yani böyle devletler falan mı? Memalik. Minel müdüni minel müdüni vel memaliki.
Krallıklar değil mi?
Memalik de yani böyle e, beylikler falan gibi.
Krallıklar yani.
Aa, mislu Kariya ve Fericiya ve Ermeniya ve Aşur ve Eyluya ve Bisidya ve Lidya ve Bisenya ve Tarakya ve Selikya, bunlar hepsi ve Ar ve Ar ve ve Avrato ve Urarto eh, ve gayruha.
Urartular var ya.
Bunlar hepsi böyle e, sanki e, yönetimler böyle e, memaliktir. Bunlar memaliktir değil mi?
Krallıklardır yani.
Beylikler, beylikler kurulmuş. Mimma edda ila zuhuril adidi minel incazati el murtebitati bişşuubi.
Bu sebebiyet vermiştir ki ile zuhuril adidi minel incazat. Bir sürü başarılar ortaya konulmuşlardır. El murtabitati bi şuubi. Yani bu halklara bağlı olarak bir sürü e, böyle başarılar e, görülmüştür. Nedeniyet vermiştir. Neden olmuştur?
Mi, mimma ne dediniz?
Elleti mimma yani bu şeyler, yani bu e, ösliset abra tarihi değil mi? Ha, bunlar e, e, tabi mimma yani öyle bir durumlar olmuş ki mimma edda bunlar yani bu medeniyet şey bu memaliklerin bu memaliklerin kuruluşu mimma edda yani min şeyin öyle bir şey olmuş ki edda sebebiyet vermiştir.
Ve bu durum.
Yani bunların kuruluşu bu başarıları neden olmuştur.
Ve bu durum.
Ha, bu durum.
Mimma.
Aynen. Evet. Elleti istakarret fi hadal müdün vel memalik dahile Asya es-suğra. Elleti bunlar ki bu başarılar ki istakarret böyle e, kararlaştırılmış yani böyle e, sabitlenmiş fi hadal müdün bu şehirlerde vel memalik bu beyliklerde dahile Asya suğra bu küçük Asya içerisinde. Kema tuaddu eradiha mekanen li mevki'ine değil mi? Li mevki'aynin min acaibi dünyal kadime.
Mevki aynı.
Kema tuaddu eradiha nasıl ki sayılıyor o bu e, Küçük Asya'nın toprakları mekanen öyle bir yer ki li mevki'aynin iki yer min acaibi dünyal kadime eski dünyanın yani böyle harikalarından iki yer e, vardır sayılıyor. Vardır bu bu e, e, Küçük Asya topraklarında. Ve huma bu iki e, acayip e, dünyanın acayipleri nelerdir? Ve huma ma'bedu Artemis ve kabru Mosolos. Bu e, e, Art, Artemis e, mabedi ve Mosolos e, kabri. Neredeyse de biz bilmiyoruz. Yani bu Avrupa'dadır, bu e, şeydir. Yani bu e, İstanbul tarafındadır mı? Nerededir? Evet. Şe, şehidet aradi Asya suğra istikraran melhuzan ba'de vusul Roman ileyha. Şehidet tanıklık etmiştir. Aradi Asya suğra bu Küçük Asya toprakları istikraren bir istikrara tanıklık etmiştir. Melhuzan görülen yani böyle e, e, görülen bir istikrarı tanıklık etmiştir. Ba'de vusul Roman ileyha. Romalılar oraya geldikten sonra yani bir istikrara tanıklık etmiştir. Yani istikrar bulmuştur. İn sahemu fi inşai ve tesisi el kesiri minel müdün ve turukat. Çünkü bunlar katkıda bulmuşlardı fi inşai ve tesisi el kesiri minel müdün ve turukat. Yani çok sayıda yollar, şehirlerin e, tesisatının inşasından katkıda bulmuşlardır. Pay almışlardır.
Evet. Elleti bunlar ki tartabitu beynaha birbirine bağlayan yollar. Evet. Kema şehidet el müctemaatu tabi'atu lis-savahil izdiharen mütesari'an. Aynı zamanda nitekim şehidet el müctemaatu tabi'atu yani lis-savahil yani bu sahillere tabi olan topluluklar da tanıklık etmişlerdir. İzdiharen mütesari'an böyle yarışan bir görkem, yarışan bir gelişmeyi e, tanıklık etmişlerdir. Velakin ba'de şey varsa söyle.
Yok, yok, sıkıntı yok.
Velakin ba'de sukuti Roma fi sene miladi dört yüz yetmiş altı sene. Ha, bu Roma bu dönemde düştükten sonra ve usulül İslam ile Asya Suğra, İslam Küçük Asya'ya ulaştıktan sonra e, kararı el Beyzantiyune, bu Bizanslar kararlaştırdılar. Muharebetül Müslimine fi tilkel aradi. Bu topraklarda Müslümanlarla savaşmayı kararlaştırdılar. Ve istemerret za tilkel hurub, bu savaşlar devam etti. Hatta vusul Selçukiyine, Selçukluların ulaşmasına kadar e, minel etraki Türklerden ellezine onlar ki saytaru ala Asya Suğra, bunlar Küçük Asya'ya egemen olanlar. Evet, menzu e, sene elf ve e, samani ve sittin sene miladi, yani bin altmış sekiz, bin yetmiş bir falan işte o e, nedir adı e, bu Malazgirt Savaşı falan bahsediyor.
Malazgirt.
Hatta ame bin iki yüz doksan dokuz seneye kadar e, bunlar e, savaşmışlardır. Hayzu saret Asya Suğra ihdel menatık tabi'atil İmparatoriyet Osmaniyet. Ha, çünkü hayzu sare yani çünkü dönüştü oldu. Asya Suğra Küçük Asya ihdel menatık tabi'atil lil İmparatoriyet Osmaniye. Bu Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı bir bölge oldu. Ve zallet kezalike hatta tesis devleti Türkiye. Ve zallet oldu kezalike aynı zaman hatta tesis devlet Türkiye. Bu Türk devletinin kuruluşuna e, kadar da oldu.
Kadar devam et.
Devam etti değil mi? Ve zallet kezalike aynı böyle devam etti. Evet, hatta tesis devleti Türkiye, Türk devletinin kuruluşuna kadar. Yeter mi Meşe hocam?
Siz biliyorsunuz hocam. Ben devam edebilirsin.
Namaza mı gideceksin?
Yok, namaza gidelim. İstersen sen bir tane devam et.
Okuyabilirim.
Oku.
Mehmet Şah abi tektir.
Evet, tektir.
Ee, tamam.
Evet, devam et.
Bir parça daha okuyalım. Sen namaza gideceksin diyorum.
Tamam. Yok yok, gitmiyorum. Hadi gidelim. Devam et.
Tamam. Yer değiştirelim.
Tamam, yer değiştirelim.
Şimdi Seydan buradayken biraz ayıp olacak ama Ee, hocam orada mısınız siz?
Yok yok.
Evet buradayım hocam.
Evet evet devam et. Hı.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şoför, mah şoför mahalline gelsiniz.
<laughs> Şoför mahalleye geçtim, evet.
<laughs>
Tamam. Medinetu Atlantis el Mefkude.
Buyurun.
Kayıp Atlantis şehri.
Hı hı.
Taaddedet tarifatun vel ara'u havle Atlantis el Mefkude.
Şimdi niye tarifatun vel ara'u diyorsun niye?
Et-tarifatu. Tamam, ben onu e, nekire okudum. Tamam, şimdi müdahale etme.
Tamam.
<laughs> Taaddedet e, çeşitlendi. Et-tarifatu vel ara'u havle Atlantis el Mefkude.
Tamam.
Kayıp Atlantis ile ilgili görüşler ve tanımlar değişkenlik arz etti.
Hı.
Çeşitlendi.
Hı hı.
Renklendi.
Tamam.
Ve tu'rafu eyda aynı şekilde tarif edilir, tanımlanır.
Hı.
Bir ismi Atlantika.
Hı.
Atlantika ismiyle de bilinir ya da tanımlanır.
Hı. Aynen.
Ve yuqalu bi enneha vahidetun minel cüzeril usturiye el vaki'a fi mantıkatil muhitil atlasiyi. Atlas Okyanusu'nun okyanusu bölgesinde bulunan mitolojik adalardan biri olarak da ifade edilir, söylenir diyor ama ifade edilir diyelim. Ve tahdiden özellikle, ve bu kelime çok önemli. Özellikle fi cebheti fi cihetil garbiye etabi'a li muziki Cebeli Tarık. Özellikle Cebeli Tarık boğazına bağlı batı yönünde. Batı yönünde.
Tahdiden, tahdiden ne başladığı zaman özellikle diyor değil mi?
Yani
Tahdiden.
özellikle evet. Yani mesela hususen, mahsusa, ala vecil husus.
Evet. Hususen. Evet.
Yani Atlantis Okyanusu bölgesi özellikle Cebeli Tarık'a bağlı, boğazına bağlı batı yönünde yönünde bulunan, özellikle o boğaza yakın bölgede bulunan mitolojik, efsanevi adalardan biri olarak da ifade edilir. Ve inteşeret yayıldı. Usturetu Atlantis, Atlantis mitolojisi e, yayıldı. Münzu havaley elfey ve hamsemiyete amin. iki bin beş yüz, yaklaşık iki bin beş yüz yıldır. Dırdır ya da den beridir. Aynı.
Dem
Ya dır de mesela ifade ediliyor. E, yaklaşık iki bin beş yüz yıldır Atlantis mitolojisi yayılmıştır. Ve stuhdimet ve kullanıldı. Lil işareti ila mujtemi'in ellezi yetemeyyezu bi imtilakihi mecmuatun minel incazatil mutatavvire. Gelişkin bir dizi başarı ya sahip olmakla ayırt edilen toplumlara işaret etmek için kullanıldı. Tekrar, çünkü burada e, ila mujtemi'in ellezi en an vereceğiz. Ayırt edilen, yani gelişkin ileri başarılardan bir dizi mecmuamin, bir dizi gelişkin ileri başarılar sahip Olmakla ayırt edilen bir topluma işaret etmek için kullanıldı.
Hı. Aynen.
Sevaen fi mecalil hendese ev ister ister bu sevaen ev ister mühendislik alanında olsun, ister mimari ve yapı inşaat alanlarında olsun, ev ya da e, el kuvve fi mecalil hendese ve fi mecalil imare ve fil kuvvetil askeriye ve fil mevarid tabiiye, ister doğal kaynaklarda, doğal kaynaklar e, da, ister askeri güçte, ister inşaat ve mimaride ya da e, ister mühendislik alanında olsun gelişkin başarılar.
Askeri.
Yani hem bunlar hem bunlar hem bunlar da diyebiliriz. Gerek bu, gerek bu, gerek bu. Gerek bunlardaki, gerek bunlardaki, gerek bunlardaki gelişkin başarılardan bir gruba sahip olan olmakla bilinen bir topluma işaret etmek için kullanıldı. Ve mine ta'rifatil uhra li Atlantis enneha. Atlantis'in diğer tanımları arasında şunlar vardır. Enneha onun mekanın ellezi yemteliku e, hacmu kare. Yani ka, e, şey kıtanın yüz ölçümünün ölçümüne sahip olan bir mekan olarak da aslında bir kıta hacmine, yani bir kıtanın yüz ölçümüne sahip sahip olan yüz ölçümü değerinde bir mekan olarak da tanımlanır.
Hı hı.
Ve yahtevi ala, ve bu da çok önemli. Yahtevi ala ve içerir alel kesir minen nebatat vel hayvanat vel miyahin nakiyye ve terebetil ganiyye ve gayriha minel mümeyyizatil uhra.
Hı.
E, yani bitkiler, hayvanlar, temiz su, içme içilebilir su diyebiliriz. Zengin, humuslu, bereketli toprak ve diğer seçkin, ayırt edici başka şeylerden birçoğunu içerir.
Hı. Evet.
Ee, ne yapalım?
Yeter.
Yeter mi? Peki, tamam.
Yeter yeter. O şeyi kapat.
Tamam. Hocam orada mısınız?
Evet. Buradayım hocam. Devam ediniz müsaitseniz.
Evet.
<laughs> Vallahi hocam doğrudur.
Şimdi bir, da bir dakika dur.
Misafirler var.
Biz e, camiye mi gideceğiz, misafirler mi?
Tamam. Yok.
Camiye gitmiyoruz.
Cami gitmiyor. Yok.
E o zaman gidelim. Tamam.
Evet.
Tamam hocam, bugün böyle.